Şanlıurfa Orman Bölge Müdürü, e, Sayın Kaymakamım, değerli daire amirleri, çok kıymetli basın mensupları, hepinizi saygıyla selamlıyorum. E, Şanlıurfa Viranşehir'deyiz bugün. E, ormanlık alanlarda dikmiş olduğumuz fidanların haricinde de okul bahçeleri, cami bahçeleri, yol kenarları gibi ağaçlandırmalarla da şehrimizi, kentimizi güzelleştirmeye çalışıyoruz. Ee, bu yıl otuz, e, iki bin on dört yılı programı dahilinde otuz üç okulda ağaçlandırma, bahçelerin ağaçlandırması planı yapılmıştır. Ayrıca on okulda da öğrencilere e, ağaçlandırmayla ilgili, ağaç sevgisiyle ilgili, orman sevgisiyle ilgili sunum yapılarak arkadaşlarımız tarafından bilgiler verilecektir. Bunların programları hazırlanmıştır. E, ayrıca e, kaymakamlığımızın e, da katkılarıyla, İlçe Tarım Müdürlüğü'yle organize olarak geliştirdiğimiz bir program var. E, bu yıl e, otuz dört bin e, adet fidanı e, bedava olarak e, köylerimize, talep eden bütün e, hemşerilerimize dağıtacağız. E, ayrıca bunun haricinde de e, Alakonak köyünde yine iki bin dört yüz hektarlık bir alanda gelir getirici türlerle ilgili bir çalışmamız olacak. E, bu yıllara sari olarak devam edilecek. Yine e, Başaran, Beyrut, Engelli, Göktepe, Samanlı, Ulaklı, Yüceler Köyü'de bulunan ormanlık alanda da e, Ağaçlandırma çalışması, yani yeri orman olmasına rağmen ağaçlar yok. Buranın da bozuk bir orman vasfında olan bu alanın da ağaçlandırılmasına yönelik iki bin on dört yılı programlarımızı gerçekleştirmeye çalışıyoruz. Şimdi de e, Sayın Kaymakamımızla sizlerle birlikte e, okulumuzun Amine Hatun Anaokulu bahçesinin ağaçlandırmasını hep birlikte e, yapmaya çalışacağız. E, ilginizden dolayı teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum.
Sayın Müdürüm, otuz dört bin adet fidan dağıtıldı.
on iki kışında otuz bin fidan, iki bin on iki iki bin on üç kışında altmış bin, bu yılda inşallah otuz beş bin fidan müdür bey vereceğini söylüyor. Biz inşallah elli bini geçeceğiz. Tarım müdürümüzün de katkılarıyla.
Talep oldukça.
Yani toplamda en az yüz otuz bin ağaç, son üç yılda yüz otuz bin ağacı bir şekilde ilçemizde toprakta buluşturmuş oluyoruz. Bunun içine biz tabii küçük dikme gibi özel ağaçlandırma bölgelerini katmadan söylüyoruz. İlçemizde ağaçlandırma konusunda hem Sayın Milletvekilimizin, hem Orman Bölge Müdürlüğü'nün, hem de İlçe Tarım Müdürlüğü'nün çok büyük katkıları var, çok büyük gayretleri var. Ben hepsine buradan teşekkür ediyorum. İnşallah bu gayretler böyle devam ederse ilçemiz daha yeşil, daha ormanla barışık bir ilçe olacak ileride. Bugün de temsili anlamda bir ağaç dikeceğiz burada. Bu yüz yirmi beş bin, yüz otuz bin ağacın e, temsili anlamda burada bir e, dikimini gerçekleştireceğiz. Ben hepsine teşekkür ediyorum tekrar.
Bunlara can suyu da gerekiyor mu Fatih Bey?
İnşaatlar daha çalışmaz.
Yani usulüne göre yap vermesine yarar ama inşallah ya rahmet yağacak.
Verilecek. Ben bir kurum amirimiz bir tane fidan dikebilir aslında.
Evet. Yok, gel.